Güldencim.
Hı.
Çocuğum hiç canın yok mu senin, şöyle acık bastırsana.
Daha ne kadar bastırayım Rukiye anne? Bastırıyorum işte işte böyle.
Bak, bak bir, bir, bir dakika. Bak şöyle yani bak. En çok bu koltukların, en çok bu kollarıyla şuraları kirlenir çocuğum, tamam mı? Buraya da böyle, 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 böyle yapmazsan çıkmaz. Burası temizlenmez. Ha? Hadi inşallah.
Tamam.
Nazlı!
Tamam verme sen, ben yapacağım.
Ah, bak!
Vallahi pismiş çok.
Ne yapıyorsun çocuğum sen?
Anne ne yapayım? Su dolduruyorum banyoda.
Ay. Kapıya bak. Dolmadı o su, bir saattir dolmadı niyeyse. Kapıya bak.
Ay merhaba komşu. Ya yukarıya hiç su gelmiyor Rukiye ablaya. Azıcık suyu kesseniz de ben de kovayı doldurabilsem diyorum.
Aa su bize de lazım Nurten abla yani.
Nazlı, yukarıda iplik gibi su akıyor. Bir kova suyu dolduramadım yani. Azıcık kıssanız diyorum.
Tamam, ee, Nazlıcığım hadi sen birazcık kapat Nurten ablan su doldursun.
Ha.
Tamam canım, tamam Nurten.
Ha. Ay sağ ol Rukiye abla. Vallahi sen de olmasan yani. Hadi kolay gelsin.
Ne demek, hadi bakalım, hadi, hadi. Biraz da çabuk, acık da çabuk bitti. Eliniz çabuk iş görsün. Bak daha baklava yapılacak, börek yapılacak, dünya kadar ikram yapılacak, haydi.
Ay anne biraz sakin olur musun ya? on iki Eylül sabahı bile bu evde bu kadar telaşa yoktu yani. Evlenirsem hiç iş yapmayacağım. Bir tane yaparsam ne olayım?
Ay çok da umurumdaydı. Ay çok da umurumdaydı. Yapmasan yapma. Otur kendi pisliğin içinde otur. Burası bitti mi, oraya geçtin çocuğum?
Bitti. Başını sildim, buraya geldim işte.
Ah. Tamam sen oradan devam.
Sileyim orayı.
Tamam, tamam.
Bayağı da pismiş Rukiye anne yalnız.
Bizim eve temizlikçi gelmiyor ya ondan.